Herkese selam arkadaşlar. Ben Batuhan. Bugün karşınızda futbol üzücü anları ile buradayım. Yani karşınızdayım. Futbolda böyle en üzücü, en duygusal anları derleyen bir tane video buldum ve onu sizlerle beraber izleyeceğiz ve tepki vereceğiz. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın ve şu beğen butonu var ya, ona da bir tıklayıverin. Bu kadar yani. Başka bir isteğim yok. Bir de arkadaşlar diğer bir sonraki videoda da sizin yorumlarınızı okuyacağım. Yorumlara ne bileyim dertli olduğunuz anları, başınızdan geçmiş kötü olayları anlatabilirsiniz. Ben de derdinize derman olacağım yani. Derdinize çözüm bulmaya çalışacağım. Tabii ben kimim de çözüm bulmaya çalışacağım ama bilmiyorum. Yani eğlenceli olur gibime geldi. Yorumlara başınızdan geçmiş olayları da anlatabilirsiniz. Derdinizi de anlatabilirsiniz. Her şekilde okuyacağım zaten. Şimdi fazla uzatmadan lafı bölüyorum ve videoya geçiyorum direkt. Geçelim geçelim. Evet, futbolda en üzücü anlar ve başlayalım. Bum. Evet bu sene Bayern Münih Şampiyonlar Ligi şampiyonu olmuştu. Neymar'ın ağlaması. Yine kupaya çok yaklaştı. Yine başaramadı. Ağlıyor yani. Garibim, ne yapsın? Bayern Münih hak etti ama yani. Ne bileyim. Adamlar kayıpsız şartsız geldiler oraya. Barcelona 8 attılar. Kötü oldu. Bu ne ya? Rodriguez. Kolombiya ne oldu lan? Ben bunu bilmiyorum. Forma değiştiriyorlar. Güzel. David Luiz. Ben bu olayı bilmiyorum bu arada. Elendi mi ne yaptı anlamadım. Messi penaltı kaçırdı. Penaltı kaçırdı. Lionel Messi. Arkadaşlar Messi olsanız da Ronaldo olsanız da başaramayabilirsiniz yani. Evet, Şili Güney Amerika Kupası mı ne, onu kazanmıştı sanırım. Yani Euro 2016'da Ronaldo'ya haince yapılan sertlikler ve sonunda faul olması. Ben maçı canlı izlemiştim babamla beraber. Ben ağlamıştım yani açıkçası. 4 yıl önce yani. Euro 2016. Ama yine de Portekiz kazanmıştı kupayı. Ağlıyor lan Ronaldo vallahi bak. Yine tuhaf oldu.
Evet, bu hangi olay? Ha, Ajax. Tamam. Bu olayı hatırladım. Ajax Şampiyonlar Ligi'nde bayağı bir Real Madrid falan elemişti. Bayağı gümbür gümbür geliyordu. Ama elendiler. Yarı finalde mi çeyrek finalde mi elenmişler. Aa, bu olayı da biliyorum. Evet, Neymar'ın şey olayı. Faul oluyor işte. Bayağı bir futboldan uzak kalıyor. Bayağı sakatlanıyordu ya. Çok kötü. Evet arkadaşlar, futbolda dediğim gibi bayağı bir zor bir meslek haline geldi zaten. Zor bir meslek yani. Bir faulle direkt hayatınız kararabiliyor yani. Ha, Muhammed Salah'ın kolu kırılıyor. Şampiyonlar Ligi finalinde oyundan çıkıyor. Sanırım o sene zaten Real Madrid tekrar kazanmıştı. Sanırım. Hatırlamıyorum tam olarak. Kötüydü ya. Suarez. Bu olayı hatırlamıyorum yine. Suarez'in Liverpool zamanları. Gerrard falan da var. Sanırım yine Şampiyonlar Ligi finali olabilir büyük ihtimal. Elendiler sanırım. Kaybettiler kupayı. Aa, John Terry. Oo, ayağa kaydı. Lampard falan da var tabii o zamanlar. Ha, futbolu bırakıyor.
You know what? Thank you, thank you will never, ever be enough.
Futbolu bırakıyor.
But I tell you what, I'm going to come back here one day. And I'm going to be supporting this team and the players for years to come.
PES 2013'te fena defans lan John Terry.
Honestly, from the bottom of my heart, thank you so much. I love you all.
Fernando Torres futbolu bırakıyor. Torres be. Koskoca Torres. Ribery de bırakıyor. Frank Ribery. Galatasaray'a da gelmişti zamanında. Robben. Robben'le beraber ama gerçi Robben tekrar başladı futbola. Iniesta Barcelona'ya tekrar geliyor. Vay be. Buffon. Buffon'un Juventus'tan gittiği zaman sanırım Paris Saint-Germain'e giriyor. Tekrar geri geliyor yani, anlamadım. Astori ölen futbolcu sanırım. Aynen. Saygı duruşunda duruyorlar. Theo Davide.
Ya futbol en duygusal sporlardan birisi ya. Kobe Bryant'ın ölümü. Evet, bu yıl oldu zaten. Zaten ne oldu zaten bu yıl oldu. Depremler, felaketler, Kobe Bryant'ın ölümü olsun. Kobe Bryant. Zidane'ın <laughs> bu olayı biliyorum. Yani okumuştum. Kız kardeşine mi ne küfür ediyordu. Zidane da kafa atıyordu. Kırmızı yedi. Tabii kırmızı yiyeceksin yani. İşte koskoca Zidane da olsanız sinirlerinize hakim olamıyorsunuz. Yani Buffon Juventus'tan gidiyor. Tekrar geri geliyor. <laughs> O değil, Juventus'tan Şampiyonlar Ligi'ni kazanamadığı için gidiyor zaten. Paris Saint-Germain'e gidiyor. <laughs> Oradan da eleniyor. Aa, David Beckham. Sanırım futbolu bıraktığı zaman. Paris Saint-Germain. Adam yaşlandıkça daha yakışıklı oluyor. Ben bu adamı anlamadım ya. Aa, Salah. Emiliano Salah sanırım. Aynen. Transfer oluyor arkadaşlar. Yani bilmeyenler varsa söyleyeyim. Yüklü bir paraya transfer oluyor. 16 milyon euro mu? 20 milyon euro mu ne? O paraya transfer oluyor. Onu taşıyan uçak düşüyor ve Salah ölüyor. Umarım cennettedir. Tajorge Nostros. Bu kim? Iniesta. Sanırım Barcelona'dan gittiği zaman büyük ihtimal. Frank Lampard, Chelsea. Chelsea diyorum, Manchester City. Manchester City oynadı. Oynamış. Chelsea'ye karşı gol atıyor. Sevinmiyor. Kral işte ya. Kral. Chelsea'ye gol atıyor, sevinmiyor. Florenzi. Bunu hatırlıyorum sanırım. Babaannesine sarılıyordu galiba. Anneannesi ya da babaannesine sarılıyor gol sevincinde. Kadın ağlıyor be. Bitti mi videomuz? Bitmiş. Arkadaşlar video bu kadardı. Kanala abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın ve yorumlara dediğim gibi derdiniz ya da yaşadığınız herhangi bir olayı anlatın. Ben de diğer videoda onları okuyayım. Kendinize iyi bakın. Diğer videoda görüşmek üzere. Ve beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Şuraya bir yere koyarım.
Koyarım işte ya da açıklamada zaten koyarım adresimi. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın ve daima mutlu kalın. Sizleri seviyorum. Bay bay.